Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde Y sesini öğreneceğiz. Y sesinin geçtiği kelimelere birlikte bakalım. Ay, ay, Yunus, Yunus, yılan, yılan, yıldız, yıldız, ey, ey, ay, ay, İ, İ, oy, oy, uy, uy, üy, üy, ye, ye, ya, ya, yi, yi, yo, yo, yu, yu, yü, yü, yel, yel, yay, yay, yim, yim, yok, yok, yut, yut, yün, yün, yelken, yelken, yayma, yayma, yemlik, yemlik, yonttu, yonttu, yutma, yutma, yünlü, yünlü, o ya, oya, ya, tak, yatak, kaya, kaya, kamyon, kamyon, ay, ten, ayten, yemek, yemek, oyun, oyun, kuyu, kuyu, yeni, yeni, kuytu, kuytu, tüylü, tüylü, uyku, uyku.
Oya, oya, oyun, oyun, oyna, oyna. Yeni, yeni. Ya, tak, ta, yat. Ümit, ümit. Yay, ile, ok, at. Ayla, ayla. O, kuyu, kuyu. Aylin, Aylin. Etli, etli. Yemek, yemek. Ye. Ayten, Ayten. Kolye, kolye. Tak. Oya, oya. Koltukta, koltukta. Uyuma, uyuma. Bugünkü dersimiz burada bitti çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.